Şimdi şu soru şu, neden Kılıçdaroğlu Mersin'den başlıyor? Mersin CHP'nin kalelerinden bir tanesi. Nasıl? Büyük bir kale. Şöyle bir büyük kale. Şu anda Mersin'i sadece Mersin diye düşünmeyin. Mersin'in etrafına baktığınız zaman Adana'sı var, Seyhan'ı var. Yani 6 milyon seçmene, CHP kemik seçmenine hitap eden bir yer. Ve de Mersin Belediye Başkanı Vahap Seçer çok önemli işler yapıyor. Ben gittim Mersin'de gördüm, kendisiyle de tanıştım. Bir defa farklı çevrelerin sevgisini kazanmış bir isim. Yani hem İYİ Partilerin, hem İYİ Parti'nin, hem diğer HDP'nin çok uyumlu çalışan bir isim. Yani biz şimdi hep şu isimleri görüyoruz. İşte İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu, Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş, işte zaman zaman Adana Belediye Başkanı, zaman zaman İzmir Belediye Başkanı ama Vahap Bey de güneyde başka bir hikaye yazıyor. Yani eskiden mesela bu hikaye Antalya'da yazılmıştı. Öyle çok konuşulurdu. Ama bu 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nın belki de en başarılarından bir tanesi ve 11 belediye başkanı arasında da bayağı ağırlığı olan bir isim. Hatta zaman zaman böyle çeşitli gerilimlerde de bir akil adam olarak ya durun arkadaşlar ne yapıyorsunuz diyen bir isim.